Zahide Hanım.
Söyle.
Ben bir şey söylemek istiyorum ama annem kızmasa söyleyeceğim.
Söyle. Ha, bunu dedin ya şimdi, kadın kızmayacağı varsa bile.
Annemi gaza getir.
Annem kızmayacaksa, anne kızacak mı kızmayacak mı? Doğru söyle.
Geliyor. <laughs> Sağdan sağdan
Ay ne bilsin kız daha.
Ne olursa olsun kızmayacağım de. Kızacaksan söylemeyeceğim. Eğer ki kızmayacaksan söyleyeceğim.
Sen beni al şimdiden kafamı fırının içine sok daha iyi.
Hayır ya.
Ne söyleyeceksin? Ne oldu? Ne yaptınız?
Hayır, bir şey yapmadık. Sergen bana bir sürpriz yaptı sadece.
Abi, Ambulans çağırın şu kapıya. Şurada hazırda beklesin beni.
Dur kızlara bir şey demeyeceksin dedi. Tamam ama deme bir şey.
Daha bir şey yok da.
Ne söyleyeceksin? Söyle artık söyle. Ben de merak ettim şu an. Hangi sürprizi?
Nasıl merak
Sana çok sürpriz yaptığım için.
Çok mu?
Evet.
Ne çok sürpriz yaptın ya. Yani madem annem bana kızıyor, sizinle paylaşacağım.
Paylaş, merak ettim.
Bu sürprizimi size söylemek istiyorum.
Alisa sonuna kadar arkandayım, söyle.
Kalbimi tuttum şu an. Kalbimi tuttum.
Eminim kızlar benim için çok mutlu olacaklar.
Tabii ki. Sen mutlu olursan.
Vallahi kalbim küt küt atıyor şu anda.
Kızlar, şimdi sizin tahmininiz var mı? Ne bu? Bu ne acaba? Ha, nasıl bir sürpriz? Annem kızabilecek bir sürpriz.
Ben buldum.
Tatile mi götürüyor?
Ben buldum.
Tatil geldi.
Kesin hamilesin sen.
Aha.
Dur anne başımıza. Aa!
Gerçekten.
Kesin hamile.
Alisa.
Alisa, Rusya'ya mı gidiyorsun?
Ben ikiyi kaldıramam. Ben ikiyi kaldıramam şu an.
Hamile bu.
Ülkü ne olabilir?
Alisa'nın akrabaları geliyor olabilir belki onlara.
Keşke, çok mutlu olurum, ona kızmam.
Bence tatile götürecek. Bir arada dava öyle bir konu olmuştu ya.
Aa, kafa dinlerim, gidebilir.
Evet. Şiva.
Ama sadece ikiniz, Fulya ablasız yani.
Aa, Allah'ım.
Bence Zeynep gidecek.
Ona Fulya abla kızmaz.
Ne alakası var şimdi?
O Zeynep'le devamlı.
En büyük sürpriz.
Ona Fulya abla kızmaz yalnız, sevinir.
Alisa'cığım bence pasaportunu aldın, Rusya'ya gidiyorsun. Masalı da götürmen için izin verdi.
Onu da pasaportunu ona teslim ettim. Öyle bir sorunumuz yok, gidebilir.
Yo, ben göndermem.
Allah Allah.
Bak duydunuz mu? Ben göndermem dedi.
Vallahi göndermem.
duydunuz mu? Kamera çekti mi?
Niye?
Benim üstüme atıldı bir aydır boyunca. Herkes duydu mu Sergen'in bu dediğini?
Şimdi kızlar, sizi çok seviyorum.
Alisa boş ver onları, bana oyna.
Ama beni hiç tanımamışsınız. Hiç tahmin edemediniz. Ama tahminleriniz çok güzel. Bunları kafama yazacağım. Hepsini.
Hadi söyle artık, vallahi çatlattın bizi.
Şimdi,
Vallahi ya.
Söyle.
Sergen
Bana
bir şey yaptı.
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Sergen bizim ikimiz Yaşayacak.
evet. Evet.
Baş başa yaşayacak ev tuttu.
Gel bir tane. Teşekkür et aşkım.
Helal sana be Sergen.
Ay nihayet tuttunuz mu evi?
Tuttuk.
Şaka mı gerçek mi?
Yok gerçekten tuttuk. Hatta ben videosunu da çektirdim Zahide Hanım.
Ha?
Gönderdim size de.
Aa, çok merak ettim.
Annemin de görmesini istiyorum.
Görmek istiyorum.
Aa, peki o zaman evi görelim.
Tabii görelim.
Tamam. Ay çok sevindim ya Alisa. Vallahi Alisa çok mutlu olmuştur. Uzak mı yakın mıdır onu da soracağım ama önce bir evi görelim. Buyurun.
İşte burası bizim aşk yuvamız olacak Allah nasip ederse.
Aşk yuvamız.
Dolapları gördün Dönme dolaplara bak Şiva, senin tarzın istemiştin ya.
Gerçekten çok güzel. Ay sen çocuk odasına bak.
Harika olmuş.
Ay, çok tatlı.
Ya.
Ya, çok güzel.
Ama Alisa böyle bir yer hak etmedi mi ya?
Mutluluktan bayılacaksınız kızlar.
Evet.
Çok güzel ama Fulya abla.
Ne güzel kendi evine çıkıyor kız.
Baksana şu salonun güzelliğine.
Bir dakika.
Çok güzel.
Allah nasip ederse bu evi yuvamız olarak kuracağız. Alisa istediği gibi döşeyebilir. İstediği her şeyi yapabilir. Zaten ben dayalı döşeli daha dekorasyonu yapılmış bir ev seçtim ki Alisa çok uğraşmayalım hem de maddi açıdan bizi yormasın diye.
Şu an var ya ben eve bayıldım. Hani bir basit bir temizliğini yap, gir eve yaşa.
Tertemiz zaten her şeyini yaptırdım ben temizliğine kadar.
Ay şu masanın odası mı?
Evet.
Evet orası masanın odası.
Çok güzel olur. Bir şey söyleyeceğim, bu ev, şunlar aynalar maynalar hazır, lamba hazır. Sen nereden buldun böyle güzel bir evi?
Biliyorsunuz ben emlak işi yapıyordum.
Evet doğru. Bu ev sıfır mı?
Sıfır değil zaten ama dekorasyonu komple baştan aşağı yapılmış.
Ha, çok güzel yapmışlar.
Ev sahibi demiş ki giren kişi düzgün temiz temiz otursun bana temiz temiz teslim etsin.
Ha.
Bize zaten biliyorsunuz dedik en azından böyle bir yere girelim.
Bir tane odamız boş kalıyor.
Burası salon.
Oraya mesela annem gel istediği zaman gelip kalabilir.
Ha peki asıl soru şimdi burası nerede? Yani annenin eviyle burası arasında ne kadar var?
Yaklaşık bir yarım saat falan var Bahçeşehir tarafında.
Ha öyle yakın sayılmaz o kadar.
Aynen. Yakın sayılmaz. Bir yarım saat falan. Minibüste 50 dakika.
Oo.
45-50 dakika.
Eyvah eyvah çıldıracak şimdi.
Vallahi ben bayıldım. Evine bayıldım. Gerçekten çok mutlu oldum senin adına.
Teşekkür ederim.
Allah sağlıklı, huzurlu oturmayı nasip etsin.
Allah Alisa.
Ay amin.
Sergen,
Ne oluyor, ne oluyor?
Bir şey oldu.
Ay ay ay.
Allah Allah Allah.
Ay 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 kağıt kağıt neyse. Koy koy hemen. Şunu açmamız lazım. Hah.
Böyle bir şey
Orada
Allah korusun.
sadece sen becerebilirdin.
Üste değmiş.
Ay Allah'ım. Ha bir de burada bıraktı gitti. Islatsana üstünü Sergen.
Ben de korktum Zahide Hanım bir anda.
Allah'ım ya.
Alisa diyor, Alisa'dan umuyor
Hayır bunlar bir de eve bak. Bir de bunları eve emanet edeceğiz. <laughs> Eve çıkacaklar.
Hayır böyle bir şey sadece Sergen becerebilir.
Acaba size bir şey mi söylemek istiyor Evren? Bilemedim yani.
Alisa üste mi değdi o fırının üstündeki şeylere mi değdi de yandı direkt?
Ben bilmiyorum nasıl yaptı.
Evet üst tarafa da insan bir anda böyle.
Sergen, Alisa'yı niye çağırıyorsun? Müdahale etsene Alisa niye?
Ne bileyim ben korktum yani Alisa Alisa diye bağırdım.
<laughs> Allah'ım ya. Şimdi bunlar bak 25-26 yaşında adam.
Ya da çocuk, bilmiyorum. Şu an ev tutma. Vallahi annenizin ahı değdi var ya size. Şu an ev tutmaktan bahsediliyor. Ev izleniyor.
Allah. Ama istemem böyle olmasını.
Hatta kayınvalidesinden önce kızlar ne diyorsunuz diyor. Fulya Hanım.
Efendim Zahide Hanım.
Vallahi senden şüphelendim şu ateşten sonra.
Kötü enerji, kötü enerji.
Artık. Ha?
Kötü enerjiden yaktı, fırını yaktı.
Bunu annemin kötü enerjisi yaptı biliyor musunuz aslında?
Ben sadece anlamıyorum. O neden bu kağıdı alıp oraya gittiğini anlamıyorum.
Kem gözlü anam. Senin yüzünden oldu bu.
Nazara geldi.
Zahide Hanım ama çok korktum ya. Gerçekten yüreğime iniyordu.
Sergen anneni yalnız bırakıp gidersen böyle olur bak.
Yıllarca benle yaşamış. Biraz da kendi yaşasın.
Olsun, keşke bir fikrini alsaydım Fulya ablanın da.
Bir dakika bir konuşalım ama üzerine konuşalım. Şu görüntüyü bana bir daha verir ve Allah'ın işi derler ya. Şu yanık görüntüsünü fırını açtı ve ateşi gördü Sergen. Tam da yeni eve çıkmak istiyorum derken bir izleyelim.
Evine bayıldım. Gerçekten çok mutlu oldum senin adına.
Teşekkür ederim.
Allah sağlıklı, huzurlu oturmayı nasip etsin.
Allah Alisa.
Ay amin.
Sergen ne yapıyorsun?
Ah!
Bir şey oldu.
Ne oluyor, ne oluyor?
Burada bir şey oldu.
Ay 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 kağıt kağıt neyse.
Şuraya koy.
Koy koy hemen. Şunu açmamız lazım. Ha.
Böyle bir şey
Niye yandı?
Orada biraz.
sadece <laughs> sen becerebilirdin.
Hay Allah'ım. Ha bir de burada bıraktı gitti, ıslatsana üstünü Sergen.
Ben de korktum Zahide Hanım bir anda.
Allah'ım ya. Ne düşünüyorsunuz bu ev konusunda?
Gitmenize çok sevindim. Hatta yani şu stüdyoda olmasam havalara uçacağım. Fakat benim merak ettiğim şey 5 senedir birlikteyiz. Sergen 25 yıldır benim yanımda. Benden sonra bu nasıl devam ettireceksiniz? Nasıl geçineceksiniz? Nasıl hayatınıza devam edebileceksiniz? Alın şurada bir saniyede siz fırında yangın çıkaran insansınız. Masalla ne yapacaksınız?
O ne demek hani masal ne yapacağız?
Anne, şimdi fırın olayı herkesten böyle bir şey olabilir. Bu bir kazaydı.
Aynen.
Bir kere nasıl geçineceksiniz?
Tamam, sen benimle ömür boyu geçirmek istiyor musun benimle aynı evde?
Sen annenle geçinmek istiyor musun?
Sen beni bu kadar sevmiyorsun.
Bu soruyu bana soramazsın.
Hayır.
Sen benimle geçinmek istiyor musun?
İşte anne ayrı ev tuttuk ya.
Tamam, Allah mutlu etsin, gitme dedim mi?
Bu soruların cevabı burada işte. Sen kendin diyorsun ki şimdi, yani geçmeyin resmen diyorsun, geçinemeyeceksiniz diyorsun.
Oynadım ya, daha ne yapayım? Hayır, geçin. Geçin.
Resmen böyle diyorsun. Ay çok mutlu oldum demiyorsun.
Güneş benim için o gün doğacak.
İneliyorsun hala.
Güneş benim için o gün doğacak. Fakat çok isterim senin de evin olsun, sen de mutlu ol. Ama ben inşallah haksız çıkarım.
Tamam anne ben...
Bence siz taşınamadan geri geleceksiniz.
Annem Alisa sinsi diyor ya, laflarının altındaki iğnelere bakarsanız,
Ya ben ne dedim ya?
Evet.
annemin lafları bir inceleyin, iğnelere bakarsanız çok iyi anlarsınız.
Gitme desem kabahatliyim. Gidin ne güzel diyorum, yine kötüyüm.
Ama sen ineliyorsun, gittin, git dedin, mutluyum dedin zaman bile ineliyorsun.
Ya yüzlerce insan bana yazıyor sinsi diye. Ya yapma Alisa, şimdi de mi yine mi kötü oldum?
Ne yüzler? Hani
Hayır, ben
Ne
milyarlarca insan da sana yazıyor.
demiyorum.
güzel kalktım oynadım, onda da kötüyüm.
Anne, kötü seni buraya çıkartan ben değilim. Sen kendi kendini kötü et.
Aa,
Sen bana destek olmadın hiç.
İlk programa katılan kim?
Hayır,
Ben var mıydım arkadaş? Buraya ikiniz katıldınız.
Tamam.
İkiniz beni kötülediniz.
Tamam.
Sen burada benim için yağdırdın. Ben ortalıkta yoktum.
Hayır.
Ben de buraya ikinci, üçüncü gün neyse geldim size cevap vermeye.
Anne, ben
Kimse seni kötülemedi.
Ben farklı bir şey söylemedim ki.
Sen yaptın.
Ben senin yaptıklarını söyledim.
Sen yaptın.
Bu kadar. Ben kötü bir şey söylemedim ki.
Ne? Neden açıyorsun?
Tamam, ben kötü olsam sen iyi ol o zaman. Madem sen iyisin, iyi ol o zaman.
Ben zaten iyiyim ki. Sen sadece profesyonelce oynuyorsun masumluğu ama artık battın.
Hayır, sen iyi olsan, sen iyi olsan anneciğim bak.
Normale dön, battın. Evdeki halini göster.
Sen bu kıza karşı iyi olsan her lafın altında bir iğne olmaz. Benim eniştem veteriner senin kadar iğne yapmamıştır.
Şimdi ben kayınvalidelerden sormak istiyorum. Şimdi Rabia abla, Hayriye abla ve Gülfem abla. Siz mesela sizin gelininiz ayrı eve çıkarsa böyle bir tepki verir miydiniz?
Asla.
Asla ben de vermem.
Asla mı?
Herkes kendi yuvasında mutlu olsun.
Taşınabilir sadece yani torunu özlerim.
Anne bunu dediğini unutma.
Kötü bir şey mi yani kendi düzenimi kurmak istemem?
Ben sanki kötü dedim, istemiyorum dedim. Bak nasıl farklı anlatıyor bu kız yine.
Sen haklısın arkadaşım, ben de istemezdim. Benle beraber senelerce oturacak. Ondan sonra devamlı benle beraber oturmasını isterdim arkadaşım. Sen haklısın bu konuda.
Aa.
Diyorsun ya ayrı eve çıkarsanız yapabilecek misiniz? Biz ayrı eve çıktığımız zaman sen bakalım evin temizliğini, yemeğini yapabilecek misin?
Hayır.
Ay tutarım bir yardımcı, boş ver.
Anne ben senin özgürlüğünü kısıtlamadım ki.
Bugüne kadar ben baktım sana.
Sen kendi evinde hanım olup kaldın. O senin evin yerinde.
Hanım ha.
Anne tek başına ama.
Yani bizim evimiz senin evin yani ön başta senin evin. Ben seni kısıtlamadım ki hiçbir yerde, hiçbir şeyde.
Alisa, benim evim diye bir şey yok arası.
Sana yardımcı oldum sadece.
Sergen'i doğuran benim. Nasıl benim evim olur? Oğlumun da evi orası. Oğlum evlendiyse karısının da evi orası.
Tamam.
Şimdi sen niye bunu ayrımcılık yapıyormuşum gibi yaptın?
Sen demiyor musun ki ben imza yaptıracağım. Ondan sadece oğlumla kızımdan hariç kimse kullanamayacak demedin mi sen?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ne zaman söyledim? Bir dakika, bir saniye.
Yani çocuk değil.
Noterlere gidip imzalar yaptıracağım deyip sadece
Ne zaman yaptın?
Evde söyledi yani.
oğlumun evin sadece oğluma bir şey olursa kardeşiyle paylaşacak ya da kızıyla demedin mi sen öyle bir şey?
Ben bunu dedim mi? Bir dakika, demiş miyim?
Dedin.
Evet dedin anne.
Ben hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Ben alıştım artık bu oyunlara. Eğer dediysem bu sözümün o zaman sonuna kadar arkasındayım.
Ben de arkasındayım.
Aa, öyle de olmaz
Sonuna kadar arkasındayım.
Çünkü söyledin.
canım.
Bir de imza atıyorum.
Ben de arkasındayım. Ben de arkasındayım dedim.
Çünkü söylediğin için.
Avukatı o zaman hazırlatacağım. Olmayan malımı, mülkümü hazırlatacağım.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.